Evet arkadaşlar, açık parfümleri değerlendireceğim. İlk değerlendireceğim parfüm açık parfüm firması Tutaste firması. Birçok parfüm mevcut bende. Şu anda evde olan ve en beğendiğim beş tanesini göstermek istedim, tanıtmak istedim. T F X koduyla Tom Ford Noir Extreme'in muadili var elimde. Bu koku çok benziyor. Hani koku benzerliği on üzerinden sekiz diyebilirim. Kalıcılık ve yayılımdan da hiç hiç pişman olmazsınız. Çok çok memnun bırakacaktır. Denemek isterseniz. Bir diğeri yine Tom Ford'dan Tuscan Leather. Bu da deri süet ağırlıklı. Ee, yani çok Noir Extreme'e benzemiyor. Noir Extreme tatlı bir koku. Kufli tatlısı, vanilya ağırlıklı, kakuleli bir koku. Genelde bu üç nota baskın. Ama Tuscan Leather biraz daha böyle deri, süet ağırlıklı bir koku. Hani koku benzerliği de çok çok benziyor. Ben bunu A V M'de ilk denemiştim orijinalini. Tutaste versiyonu da evdeydi. Hani bileğime sıktım, tekrar karşılaştırdım ve şaşırdım gerçekten. O kadar benziyor ki. on üzeri dokuz diyebilirim koku benzerliğine. Bir diğer parfüm Versace Eros'tan. Bunun en sevdiğim versiyonu aslında benim Mad versiyonu. Vanilyası biraz daha baskın açık parfüm olarak. Ama Tutaste versiyonu daha çok benziyor. Daha yakın yapmış koku benzerliğini. Koku benzerliğine de bunun da on üzeri sekiz buçuk diyebiliriz. Yayılım ve kalıcılık olarak yani bir Tom Ford Noir Extreme kadar başarılı bulmadım ben açıkçası. Diğer parfümümüz Garden Paradise Jean Paul'dan. Bu da çok güzel bir yaz kokusu. Böyle tatlı bir koku ama rahatsız etmeyen bir tatlılığı var. Kokonat ağırlıklı zaten, bir böyle sucul tarafı da var. Kokonat ağırlıklı bir sucul bir parfüm desem daha net olur. Daha açıklayıcı olur. Bunun da kalıcılığı ve yayılımı çok başarılı. Kalıcılığı çok başarılı ama yayılımı için o kadar büyük konuşamayacağım. Ama tavsiye ederim. Kesinlikle çok çok başarılı. Diğer parfüme geçelim. Diğer parfümde D E X koduyla Dior Sauvage Elixir. Sıcak, baharatlı, lavantayı on numara hissettiren bir muadili açık parfüm yapmışlar. Çok beğendim ya. Ben bunu yani kış gelsin de bunu sıkayım diyorum. Hani yazın olmuyor. Biraz sıcak baharatlı parfümler yaza gitmiyor. Ama kış için bunu bekliyorum. Çok başarılı bir parfüm.
Olumlu geri dönüşler alacaksınızdır. Şimdilik bunlar var. Daha fazla muadil ve açık parfüm videoları da çekeceğim. Takip edip beğenirseniz sevinirim.